Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Ee, seçimi geride bıraktık. Aylardır konuştuğumuz çeşitli senaryolar vesaire tamamen arkamızda kaldı. Bununla ilgili belirsizliği de e, geride bırakıp e, önümüze bakma zamanı geldi. E, Cumhur İttifakı e, adayı Recep Tayyip Erdoğan on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak beş senelik görevi e, işte dörtlük bir farkla e, aldı ve bundan sonra piyasaların, ben bununla piyasaların genel olarak olumlu bir tepki vereceğini düşünüyorum. Bir kere belirsizlik sevmediğimiz bir şey. E, temiz bir fark var arada da. Yani tekrar oyların sayılması vesaire gibi herhangi bir olayla da karşılaşmadığımız için e, yarından itibaren büyük bir ihtimalle artık piyasalar e, yeni ekonomik politikaları, yeni ekonomik takımı ile ilgili e, haberleri ve açıklamaları bekleyecektir. E, şimdi e, burada baktığımızda e, benim ilk duyduklarım e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın iki ayrı, ikiye ayrılacağı, e, Hazine Bakanlığı'na büyük bir ihtimalle e, Lütfü Elvan, e, Maliye Bakanlığı'nda Cevdet Yılmaz'ın getirileceği, e, Merkez Bankası Başkanlığı'nda da bir değişiklik e, düşünülüyor. E, tabii bunlarla birlikte e, aynı zamanda e, Merkez Bankası konusunda da yeni bir karar alınıp alınmayacağı e, yakından takip edilecek. E, benim dün e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın balkon e, konuşmasında yaptığı açıklamada e, faiz politikası ile ilgili herhangi bir değişikliğe gideceği izlenimini ben almadım açıkçası. E, enflasyonun yarattığı e, alım gücü kaybının telafisi için e, adımların atılacağı konusunda açıklamalar söyledi ama e, burada tabii ki e, yeni ekonomi takımı ne olursa olsun e, çok radikal bir e, dönüş beklememek lazım diye düşünüyorum açıkçası ben. E, onun dışında baktığımızda e, geçen hafta e, iç piyasadaki bankacılık sistemindeki faiz oranları çok ciddi şekilde yükseldi. Kamu bankalarının bile <clears throat> Cuma günü e, yüksek montanlı e, T L mevduatlarına yüzde kırk üç kırk dört kadar faiz verdiklerini görüyoruz. Şimdi ben bunun yansımalarını da ayrıca görüyorum. E, çünkü mesela baktığımızda bu bizim için en önemli kısmı nedir bankacılık sisteminde? E, kredi maliyetlerine yansıması. E, ben kendi üç ayrı kullandığım üç ayrı bankadan e, ihtiyaç kredisi e, için bir teklif aldım mobil uygulama üzerinden. Ve e, gördüğüm oranlar yüzde beş nokta, aylık yüzde beş nokta sekizde yüzde altıya yükselmiş durumda bu sabah itibarıyla. E, yani senelik <clears throat> neredeyse yüzde yüz otuz dörtlük bileşik bir faize denk geliyor. Şimdi bu oranlar buralarda kalacak mı kalmayacak mı bilmiyorum. Yani bu bir ay önce yüzde iki nokta sekizdi. altı ay önce baktığınızda yüzde bir buçuk oranlarıydı. Tabii ki bu kredi faizlerinin e, ulaşılabilir olması e, ekonomik aktivitenin devamı için önemliydi. E, tüm bu seçim sonuçlarından bağımsız olarak da tabii ki en çok merak ettiğimiz işte bu faiz politikası ve piyasadaki e, piyasa faizlerinin nerede dengeleneceği e, önemli bir konu olacak e, açıkçası. Şimdi Mayıs ayı e, kur korumalı mevduat e, lar için önemli bir aydı. Neden önemli bir aydı? İşte üç aylık, doksan günlük e, birçok yenileme bu ayda yapıldı. Çok yüksek oranlar verildi. E, işte bir dahaki dönem Ağustos'ta geliyor olacak e, bununla ilgili. E, ama e, benim beklentim burada e, tabii ki işte ikinci kur bu sabah baktığımızda e, bir faiz oranları ile ilgileniyoruz. Nereye gideceğiz? İkincisi de herkesin en büyük e, soru işareti kafasındaki e, kurun e, yönüydü. Kurun e, bugün yirmi sıfır dört olarak başladı. Artık ben yirmi liranın altına çok fazla geleceğini düşünmüyorum. Yani buradaki tercih şu olabilir. E, aylık yüzde üç, üç buçuk gibi bir devalüasyona izin vererek e, ani bir devalüasyon tercihi değil. E, bunun arkasındaki sebep de e, biliyorsunuz zaten e, ani devalüasyonlarda e, bu geçtiğimiz iki sene gibi yüzde seksenlere çıkmış bir enflasyondan sonra e, enflasyonist fiyatlama, fiyatlama davranışlarında ciddi değişiklikler olduğu için tekrar enflasyonist bir baskıya e, mahal vermemek için, ki olmayacak demiyorum bunu ama e, bir anda işte kur yirmi iki lira olursa herkes çok çabuk fiyatlamaları yirmi iki liraya, şimdi yirmi iki liraya göre yapıyorsa o zaman yirmi dört yirmi beş liraya göre yapmaya başlayacak. E, bunun önüne geçebilmek için aylık ufak e, e, kabaca enflasyon e, yıllık enflasyon kadar bir e, devalüasyon tercih edileceğini düşünüyorum. Tabii ki bunu yaşayıp göreceğiz. E, ama zaten sanayici kesiminden de e, T L'nin biraz daha hızlı devalüe olması konusunda e, büyük bir baskı ve istek olduğunu e, biliyoruz. E, bu önemli olacak. Tüm bunların hepsi bizim için ne ifade ediyor? Biz tabii ki e, varlıklarımızı değerlendirirken e, en büyük, en çok konuştuğumuz borsa, Borsa İstanbul'a etkisi ne olur? Borsa İstanbul bu hafta iyi bir hafta e, geçireceğini ben düşünüyorum açıkçası. Bir Cuma günü bunun sinyallerini görmüştük. E, Cuma günü hangi e, şirketler ya da sektörler öne çıktı? Kamuya yakın sektörler daha öne çıktı baktığımızda. Kamu bankalarının daha iyi performans gösterdiğini gördük. Kamu şirketleri diyebileceğimiz e, Turkcell, Telekom, Aselsan, e, Koza grubu şirketleri vesaire, e, bunların ya da Emlak Gayri'nin e, öne çıktığını gördük. E, bugün de biz ben öyle gapli bir yukarı açılış olabileceğini düşünüyorum açıkçası. E, bu e, kamuya yakın olan şirketlerin e, bu önümüzdeki dönemde e, de daha korunaklı olabileceği e, ne inanan yatırımcılar e, bu hareketleri destekleyeceklerdir. E, Kanal İstanbul projesi büyük bir ihtimalle tekrar e, gündeme gelecektir önümüzdeki zamanlarda. Borsa bu tip hikayeleri sever. İşte o her zaman onun için emlak, gayri, çimento şirketleri vesaire e, gibi kısa vadede bu önümüzdeki dedi bahsettiğim kur ve faizle e, ilgili makro belirsizlikleri bir yana bırakıp hızlıca e, bir takım e, hikayeleri almaya çalışacaktır. Ama e, dediğim gibi önümüzdeki dönemde tekrar gerçeklerle yüzleşmemiz, yani çünkü bu faiz oranlarında iş yapmak çok kolay değil. Hızlıca alındıktan sonra bu hikayelerin önümüzdeki haftadan sonra bunu sindirme ve tekrar e, hesap, e, kitap tarafına herkesin döneceği bir dönem olacağını düşünüyorum ama bu hafta genel olarak e, pozitif olacaktır. E, bu o koşullar altında dediğim gibi aslında e, faizlerin bu noktaya geldiği e, şeyde e, bankacılık sektörü için iyi bir e, görünüm ben e, görmüyorum açıkçası. Yani maliyetlerin bu kadar yükseldiği, yani kimseye senelik yüzde yüz otuzluktan faiz zaten kredi ben satmak istemiyorum oranı zaten o. E, bunların düzeliyor olması lazım ki bankacılık sektörü de kendi açısından e, daha e, yatırım yapılabilir bir seviyeye tekrar gelsin. Yani ucuzluk hikayesi, şimdi herkes farklı şeyler söyleyecektir bugün ama e, Bu e, dinamikler altında baktığımızda bu işten e, pozitif olarak çıkmasının çok mümkün olmadığını görüyorum ben bankacılık. Diğer dedim, kamu şirketleri e, öne çıkacaktır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar, iyi haftalar.
Arkadaşlar selam. Ben de hisse tarafında özellikle birkaç şeyden bahsedeyim. Ee, birincisi, yani ne olursa olsun sonuçlar hayırlı olsun e, Türkiye açısından. E, ki iyi tarafından bakarsak e, gerçekten ciddi katılımlı bir seçim oldu. Ve son dakikaya kadar kıran kırana bir mücadele oldu. Her ne kadar seviye çok düşmüş olsa da zaman zaman söylemlerle e, genel anlamda e, gerçekten de önemli bir demokrasi sınavı verildi. Ve bundan sonra da yine her şey her yöne evrilebilir. E, bunu da görüyoruz. Dengeler çok daha fazla var e, şu anda. Çok sözlük var, e, seslilik var. E, özellikle büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, İzmir'de e, Millet İttifakı'nın daha önde olduğunu, Anadolu şehirlerinde ise e, diğer e, Cumhur İttifakı'nın önde olduğunu gördük aslında. Toplamda e, yüzde dörtlük falan bir fark olsa da bu da aslında e, incelenmesi gereken konu olacaktır önümüzdeki dönemde. Şimdi şirketlere etkisi açısından seçimlerden önce işte ekonomiler, ekonomistler çok uyardılar birçok konularda ama artık seçim öncesiyle sonrası arasında en önemli fark belki e, şu andaki hükümet bir e, halktan diyelim güven oyu aldı. Ya bu e, birçok şey tabii bundan sonra acı reçeteler ortaya çıkabilir, şu çıkabilir bu ama önemli olan gerçekten de öyle ya da böyle ufak bir farkla da olsa e, güven oyu almış olması. Bu bütün dünya e, şeyinde de etkisi olacak. E, bütün liderlerin görüyorsunuz yurt dışında herkes tebrik ediyor. Tabii ki doğal olarak bu formal olarak da yapılan bir şey. Ama bu önümüzdeki hassas konularla ilgili olarak Türkiye'nin masada bir yeri olacağını gösteriyor. Biz her ne kadar içeriden bunu hissetmesek de birçok o takip ettiğimiz dokümanda da onu görüyoruz. Yani Türkiye öyle ya da böyle kendi içerisinde e, tabii ki ekonomik sıkıntıları olan bir ülke olmakla birlikte e, genel anlamda jeopolitik olarak birçok konuda kilit ülke durumunda da. Bu işte Ukrayna Rusya tarafında da bir taraftan Rusya ile daha yakınlığı var belki ama Rusya ile Suriye'de ayrışıyor. İşte Amerika ile işte Y P G tarafında anlaşamıyor fakat Ukrayna desteği var. Yani bunlar e, filin başka bölümlerine baktığınız zaman çok bizim gördüğümüzden farklı bir e, durum söz konusu. Biz burada somut gelişmelere bakıyor olacağız. Şirketler açısından evet herkesin en fikri olduğu şirketler bazında da kurların etkisi ne olacak? Kur böyleyse e, enflasyon ne olacak? Yani bunlar sadece kur değişkeni yok tabii ki. Şu anda şirketlerin Ya da enerji şirketlerinin ha, maliyetleri çok düşmeye başladı bu. Yani dünyada bir dezenflasyon da başlamaya başladı diyebiliriz. E, nasıl başladı? Emtialar tarafında işte doğalgaz fiyatları üç yüz dolarlardan yirmi beş dolarlara kadar geriledi. Bu şirketleri de yavaş yavaş maliyetleri aşağı çekiyor olacak yani. Bu bizim her ne kadar bir taraftan cari açık sıkıntımız olsa da unutmayalım ki maliyet tarafından enerji maliyetleri bizim şirketlerimizi biraz destekliyor olacak. Yurt dışındaki durum hala karışık. Demir çelik vesaire gibi sektörlerde hala bir hareket söz konusu değil. E, Eylül'e kadar da devam edecek. Yani yurt dışındaki ortamda da biz global faiz hareketlerini göreceğiz. Yine şirketlerimize etkisi açısından hep onu söylüyorum. E, emtia fiyatları aşağıda kalıyor. E, kur bizim için önemli halde Çin'e karşı e, şey ve bunu da nasıl aşacaklar? Bunu önümüzdeki e, bir ay içerisinde göreceğiz. Şimdi buraya bir kredi verilebilir. Ben de e, Batuhan gibi düşünüyorum. İlk tepkinin olumlu olacağını düşünüyorum. Hatta bir süre olumlu olabilir. E, önümüzde birkaç tarih var. Bir, hükümetin oluşturulması ve bu geçişi nasıl yapacaklar? Bir bahaneyle mi yapılacak ya da bir gerçek adımlama, ama T L'nin biraz daha develi olması, ama hiç kimsenin öyle bekle, herkesin dolarize ort- olduğu ortamda böyle hop diye atlanmayacak. Bunu da açıkçası düşünüyorum. Yani bir anda devalüasyon yapalım, o, o zaten e, onu belli bir başka bir şekilde yapmaları gerekecek. Onu da bize zaman gösterecek. E, Yine daha önce dikkat çektim. on bir on iki e, Temmuz NATO zirvesi var. Ona o zamana kadar geçen dönemde işte Avrupa Birliği, Rusya ya da bütün ülkelerle e, ilişkilerin e, ve ince bir diplomasinin yönetilmesi gerekiyor. E, ki bu ekonomiyle ilgili olarak herkesin artık son kartlarını oynadığı bir dönemdi. Farkındaysanız seçimlerden önce artık para kalmadı. Seçimlerden sonra hemen ekonomi şöyle olabilir diye birçok ekonomist şey yaptı. Ve biz bir kelimeleri daha kalmadı aslında. O nedenle de şu anda hükümette bu durumu hemen savunması gerekecek ve doğru adımları atmak durumunda kalacak. E, ama dalgalı olacağını düşünebiliriz ve onu da söyleyeyim. E, şirket haberlerinden örnek vereyim. Mesela Şok'da bir haber var. Cuma günü açıkladılar. Hatırlarsınız Rekabet Kurulu'ndan ceza yemişlerdi. üç yüz seksen dört milyon T L'lik bir ceza yemişlerdi. E, bunun yüzde erken ödeme yaparak yüzde yirmi beşini biliyorsunuz erken ödeme yaptığın zaman düşüyorlar. iki yüz seksen sekiz milyon T L'lik bir şey vardı. E, ödeme yapmışlardı ve bunu gider yazmışlardı iki bin yirmi bir yılında. Şimdi burada şunu yaptılar. E, bu yeniden yapılanma, bunu da dikkatinizi çekerim. Hemen seçimlerden önce yapıldı. Yeniden yapılanma, yani vergi borçları artı amme alacaklar. Bu amme alacağı giriyor. Ee, ödenmiş olmasına rağmen e, bunlarınla ilgili yeniden yapılanma gündeme gelmişti. Ve bu zaten epeydir uygulanıyordu ama bir ay daha uzattılar. Aslında Temmuz'da e, da olabilir. Temmuz'a kadar devam edebilir. Yani burada şok marketler bundan faydalandı. E, ne yaptı? İşte yüz doksan iki milyon daha az, e, yarısı kadar ödüyorsun buna göre. Onun bazı detayları var ama net net doksan ila yüz milyon T L'lik bir şirkete pozitif katkı sağlayacak bu. Yaptığı da şu, vergi cezası geldi, ödemişti zaten. Diyorlar ki yeniden yapılanmayla vergi cezasını yarıya çekiyoruz ama davaları geri çekin. Bunun karşılığında da ne yapıyor? doksan yüz milyon T L'yi şok market alıyor ve daha önce bir dava açılmıştı Ankara Yüksek Mahkemesi'ne. Bu, bunu ilkinde zaten lehte bir karar çıkmamıştı ve iki üç yıl daha uzayabilecek bir karardı. Şirket de burada ekonomik bir karar aldı ve e, bundan faydalanmaya karar verdi. Bunun şirkete etkisi yüz milyon T L'lik bir e, pozitif etkisi. Ayrıca tabii ki e, rekabet kurulu ya da şeyle ilgili illa onları ekstra challenge etme anlamına gelecek. Bunu diğer perakende şirketleri de değerlendiriyordur diye düşünüyorum. Şu anda e, Migros'tan ya da BİM'den bir açıklama gelmedi ama onlar da e, olabilir. E, böyle bir şeye girişebilirler durumu tahlil edip. E, bu da aslında bir şekilde orta yol bulmuş. Her ne kadar haksız bir ceza olsa da bana göre e, orta bir yol bulunmuş anlamına gelecek. E, burada benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Şirketler olarak yine sadece ayrım yapılmadan hareket olması lazım piyasada. Yani Koç Holding'in düştüğü, işte e, varlık fonu şirketlerinin yükseldiği bir denge olamaz hisse senedi piyasası şu andaki algı içerisinde. Öyle yapılmayabilir. Onu bilin ki o çok suni bir hareket olacaktır. Koç Holding gibi bir şirketin e, baskı altında kalıp Türkiye ekonomisinin iyi olması çok yüksek olasılık değil. E, çünkü ekonominin her yerinde faaliyetleri olan bir şirket ve Türkiye'nin eğer makro riskleri azalıyorsa ki seçim belirsizliğiyle birlikte e, bu tip ayrılışmalardan e, çok şey yap, bahsetmemek gerekecek. Ha, olabilir mi? Olabilir. Ama bu, bu kadar şey değil. Yani bilin ki Koç Holding gibi şirketlerde falan sıkıntı olup öbürlerinde çok yukarı gibi hareket, öyle bir denge e, aslında dengesizliğin işareti bile olabilir. E, bu şekilde e, yorumlamak lazım. E, zor dönemlerdi. Piyasada hala da zor dönemler var ama bir pencere açılma ortamı var. E, turizm sezonuna giriyoruz. Turizm sezonunda e, bu arada turist sayıları geliyor. E, genel anlamda iyi ama yine Rusya'dan falan Bağımlısız Rusya sıkışıyor şu anda. Avrupa Birliği ile ilişkiler konusu önemli ve turist gelmesi açısından da önemli. Şampiyonlar Ligi maçı Türkiye'de oynanıyor diye bir hatırlıyorum. Bu tip şeyler var. Yani burada böyle o kadar gerildik ki e, biraz gevşetme e, şeyi olacaktır e, seçim sonrası hareketlerde. Biraz daha enseyi karartmadan ama tabii ki sıkıntılarında farkında olarak ya, hareket etmek lazım. Ve unutmayalım ki bölünmüşlük diyoruz o ortadan ama dünyanın Amerika'da bunu yaşadı. Ee, çok az farklarla. Ee, bir taraftan işte Yunanistan yaşadı yüzde kırk ikiye küsür. Yani biz kendi içerisinde aslında bu bizim iyiye işaret ediyor. Sorgulayan bir ülke halindeyiz. Öyle ya da böyle. Yani herkes eleştiride bulunabilir ama çetin bir seçim olduğunu ve e, ciddi bir e, avantaj dezavantaj konumunda bile dengelerin e, olduğunu gördük. Bu bir açıdan da olumlu. E, bundan sonraki dönemde tabii ki her an iyi, her an kötü olmayacak. E, belki Türkiye bundan ders, ders çıkaracak ama artık biraz daha bakalım gerginlik mi seçilecek? Gerginlikte mi denge aranacak? Yoksa biraz olsun Batı ile ilişkiler, Doğu ile ilişkiler bunlar daha göz önüne alıp daha yapıcı bir dönem mi olacak? Çünkü önümüzde hem deprem yaraları var, hem enflasyon etkileri var, hem de kurla sıkışmış bir ülke var. Ee, tekrar ben de hayırlı olsun diyorum seçimler. Ee, bizim beklentilerimizde, şirket beklentilerimiz devam ediyor yine. Perakendeleri beğenmeye devam ediyoruz. Turkcell'i beğen, BİM, Migros, e, hatta şeyi de şok marketleri de ekleyebiliriz, beğeniyoruz. Öte yandan e, Tofaş gibi şirketler, e, Şişecam gibi şirketler, Turkcell, e, T A V Havalimanları gibi şirketler e, e, tabii ki iyi. E, varlık fonunda olan Turkcell bizim en beğendiklerimiz listesinde. İşte hava yolları e, gibi şirketlerde hareketler olacaktır. E, ama tabii ki yabancı ayağında da e, karışık bakışlar vardır. Eğer belli dengeler oturursa yabancı ayağında da başka hareketler görecek ama şu Temmuz'a kadar olan süreçten sonra daha net gideceğiz ve yarım yarım adımlarla hareket olacaktır.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.